Ayakkabılarınız yaşam yolculuğunuzu yansıtır. Temiz ve iyi durumda olmaları önemlidir. Eve geldiğinizde ayakkabılarınızı temizlemek ve dışarıda topladıkları negatif enerjinin evinize girmesini engeller. Bu videoda evinizden derhal uzaklaştırmanız gereken ve fakirlik ve durağanlığı çeken 5 şeyden bahsedeceğim. Paylaşacağım bilgileri dikkatle dinlemeniz çok önemli. Çünkü kendinizi sürekli aynı rutine sıkışmış hissediyorsanız ve arzuladığınız her şey daima ulaşılmaz görünüyorsa, bu muhtemelen bu 5 şeyden bir veya daha fazlası yüzündendir. Şimdi bu şeylerin neler olduğunu ve neden kurtulmanız gerektiğini ayrıntılı olarak açıklayacağım. Başlamadan önce kanala abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve sevdiğiniz ve daha iyi bir yaşam arzuladığınız herkesle paylaşmayı rica ediyorum. Eğer çekim yasasının hayatınızı değiştirebileceğine inanıyorsanız ve arzuladığınız sonuçları elde etmek için söylediklerimi anlamanız gerekiyorsa sonuna kadar izleyin. Şimdi detaylandıracağım 5 şey titreşim prensibi ile ilgilidir. Başlayalım. Artık giymediğiniz kıyafetler. Satın aldığınız her kıyafet, onu aldığınız zamanki durumuza uygun belirli bir enerji taşır. O kıyafetleri neden artık giymediğinizi hiç düşündünüz mü? Çünkü siz değişmişsinizdir. Artık giymediğiniz kıyafetler geçmişinizin enerjisini taşır ve bu enerjiyi elinizde tutmak sizi ilerlemekten alıkoyabilir. Dolabınızı temizlemek ve sadece sizi mutlu, rahat ve kendinden emin hissettiren kıyafetleri tutmak önemlidir. Bu kıyafetler bağışlanabilir veya atılabilir. Her kıyafetten kurtulmadan önce elinizde tutup paylaştığınız anılar ve birlikte geçirdiğiniz zaman için teşekkür edin. Bu, kıyafetlerin enerjisini tamamlayarak yeni pozitif enerjinin hayatınıza girmesine izin verir. Kırık eşyalar. Evdeki kırık eşyalar pozitif enerjinin akışını bozabilir. Kırık bir tabak, çatlamış bir vazo veya aynanın zararsız görünebileceğini düşünebilirsiniz. Ancak bu eşyalar negatif titreşimler taşır ve genel sağlığınızı etkileyebilir. Bu eşyaları tamir etmeye çalışmak yerine onlardan kurtulmak daha iyidir. Kırık eşyaları elden çıkarırken onlara teşekkür edin ve anıları için minnettarlığınızı ifade edin. Bu enerjilerini serbest bırakmanıza yardımcı olur ve evinize yeni pozitif enerjinin akmasına izin verir. Düzenli ve iyi bakılmış bir ev, refahınızı ve kişisel gelişiminizi destekleyen bir ortam yaratır. Eviniz zihinsel durumunuzu yansıtır. Bu yüzden kırık nesnelerden arındırmak, hayatınızdaki pozitif enerjiyi artırmanın basit ama güçlü bir adımıdır. Bu uygulamayı benimseyin ve yaşam alanınıza ve genel mutluluk ve denge hissinize getirdiği dönüşümü deneyimleyin.
Kirli veya yıpranmış ayakkabılar. Ayakkabılarınız yaşam yolculuğunuzu yansıtır. Temiz ve iyi durumda olmaları önemlidir. Eve geldiğinizde ayakkabılarınızı temizlemek ve dışarıda topladıkları negatif enerjinin evinize girmesini engeller. Ayakkabılarınızı düzenli olarak kontrol edin ve gerektiğinde yenileriyle değiştirin. Ayakkabılarınızı iyi durumda tutmak, yolculuğunuzun sorunsuz ve pozitif olmasını sağlar. Ayakkabılarınız tamir edilemeyecek kadar yıpranmışsa, onları yeni bir çiftle değiştirmek en iyisidir. Yeni ayakkabılar sadece fiziksel konforunuzu desteklemekle kalmaz, aynı zamanda yeni bir başlangıcı ve net bir yolu simgeler. Ayakkabılarınız her gün vücudunuzun ağırlığını taşır, çevrenizden topladıkları tüm enerjiyi emer. Bu büyük bir sorumluluktur. Bu yüzden onlara sevgi ve bakım göstermek önemlidir. Ayakkabılarınızı düzenli olarak temizlemek sadece bir aksesuarı değil, hayat yolculuğunuzu da beslediğiniz anlamına gelir. Geçmişte kalan kişilere ait eşyalar. Artık hayatınızda olmayan kişilere ait eşyaları saklamak, duygusal durağanlığa neden olabilir. Bu eşyalar geçmişin enerjisini taşır ve yeni pozitif enerjinin akışını engelleyebilir. Bu kişilerin anılarını zihninizde ve kalbinizde saklayın. Ancak eşyalarından kurtularak onlara veda edin. Enerjileri serbest bırakmak ve pozitif değişiklikleri davet etmek önemlidir. Geçmiş fiziksel dünyada artık var olmadığı için onu bırakmak kendinize ve hatıralarınıza saygı göstermenin bir yoludur. Bu, kaybettiğiniz insanları unutmak anlamına gelmez. Onları onurlandırmanın ve ileriye gitmenin bir yoludur. Yaşam alanınızı geçmiş enerjilerden arındırmak, taze ve canlı bir ortamın korunmasına yardımcı olur. Bu da gelişmenize ve hayatınıza olumlu değişikliklerin girmesine olanak tanır. Dağınıklık. Evdeki enerji serbestçe akmalıdır. Evinizi düzenli tutun, pencereleri açarak hava ve güneş ışığının içeri girmesine izin verin. Evinizi hoş kokulu bitkilerle süsleyin ve her sabah yatağınızı yaparak ona teşekkür edin. Bu, evinizdeki enerjinin hareket etmesine ve hayatınıza pozitif değişiklikler getirmesine yardımcı olur. Enerjinin evinizde serbestçe akabilmesi için dağınıklığı ortadan kaldırmalısınız. Evinizi düzenli tutmak enerji akışını olumlu yönde etkiler. Pencereleri açarak temiz hava ve güneş ışığının içeri girmesine izin verin. Evinizi güzel bitkilerle süsleyin ve her sabah yatağınızı yaparak ona teşekkür edin. Bu basit ama etkili adımlar evinizdeki enerjiyi tazeleyerek hayatınıza pozitif değişiklikler getirebilir.
Dağınıklık yaratmadan eşyalarınızı düzenli tutarak evinizin enerjisini hareketli ve canlı tutabilirsiniz. Bu yaşam alanınızı daha huzurlu ve dengeli hale getirir. Sadece benim sözlerime güvenmeyin, kendiniz deneyin. Bir gün büyük bir metafizik öğretmenim bana, eğer şimdinizin harika olmasını istiyorsanız geçmişinizin ölmesi gerektiğini söyledi. Evinizi temizleyin, sizinle artık uyuşmayan tüm o negatif enerjiyi ortadan kaldırın ve yakında mucizelerin gerçekleştiğini göreceksiniz. Bu 5 adımı hayatınıza uyguladığınızda büyük bir değişim hissedeceksiniz. Enerjinin serbestçe akmasına izin verin ve yaşamınızda mucizeleri gözlemleyin. Unutmayın, evinizin durumu enerjinizi ve genel refahınızı büyük ölçüde etkiler. Basit değişiklikler bile hayatınız üzerinde derin etkiler yaratabilir. Evinizi temizleyin, negatif enerjilerden arının ve yakında mucizeleri göreceksiniz. Bir büyük metafizik öğretmenim bana bir gün şunu söyledi. Eğer şimdiki zamanının harika olmasını istiyorsan, geçmişin ölmeli. Evinizi temizleyin, negatif enerji taşıyan her şeyi ortadan kaldırın ve yakında mucizeleri göreceksiniz. Evinizi olabildiğince uyumlu hale getirmeye çalışın. Bu lüksle ilgili değil, enerjinin hareketiyle ilgilidir. Temiz ve uyumlu bir ev ile verdiğim 5 noktayı uygulamaya başladığınızda önemli bir değişiklik hissedeceksiniz. Daha hafif hissedecek ve hayatınızdaki durumların nasıl çözülmeye başladığını göreceksiniz. Enerjinin akmasına izin verin ve hayatınız tamamen iyileşecektir. Uyumlu ve canlı bir yaşam alanı yaratmak, mükemmellik veya pahalı dekorasyonla ilgili değildir. Pozitif titreşimlerle evimizi doldurmakla ilgilidir. Pencereleri açarak temiz hava ve güneş ışığının girmesine izin vermek, güzel bitkiler eklemek veya her şeyi düzenli tutmak gibi küçük ama etkili adımlar hayatımıza mucizeleri davet eder. Fiziksel çevremizi enerjimizle uyumlu hale getirdiğimizde pozitif değişiklikler ve hafiflik hissi yaşamaya başlarız. Bu, kendimizi keşfetmenin ve kasıtlı yaşamanın heyecan verici bir yolculuğudur. Hikayemizi burada tamamlıyoruz. Evinizdeki enerjinin temizlenmesi ve yenilenmesi yaşamınızda büyük değişiklikler yaratabilir. Bu basit ama güçlü adımları uygulayarak pozitif enerjinin hayatınıza akmasına izin verin ve mucizeleri deneyimleyin. Bu hikayeden ilham aldıysanız beğenerek, arkadaşlarınızla paylaşarak ve aşağıya yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Düşüncelerinizi veya dinlemek istediğiniz zen hikayelerini paylaşabilirsiniz. Daha fazla motivasyon ve huzur anları için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Katılımınız bu yolculuğumuzu besliyor. Bilgelik ve aydınlanma yolunda bu adımı birlikte attığınız için teşekkür ederiz.